Ey ikramı ve ihsanı bol olan Kerim! Ey kainatın tamamına ve kainatta bulunan her varlığa bizzat hükmeden Rabbimiz! Ümmeti Muhammed'i bağışla. Ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Acımanla muamele eyle. Ümmeti Muhammed'in hatalarını setreyle. Ümmeti Muhammed'in kırık dökük işlerini düzeltip aksaklıklarını gider. Ümmeti Muhammed'e umumi bir rahmet ile muamele eyle Allah'ım. Bizi seçtiğin, sevdiğin, kendilerine maddi manevi ihsanlarda bulunduğun nimet ehlinin yolundan eyle. Bizi sadece seni bilen, sana el açan, senden yardım bekleyen hakiki mümin kullarından eyle Allah'ım. Amin.